Merhaba Tinex ailesinin tatlış pandası, yeni videomuza hoş geldin. Bana soruyordunuz hani işte sınavım var, işte diyelim ki bütlerim var, işte on bir Temmuz'dan sonra işte yirmi Temmuz'da, otuz Temmuz'da işte puanlarım sonra girilecek, ne yapmam lazım vesaire. Arkadaşlar ösym eğitim bilgisi güncelleme ekranını açtı. A I S nokta O S Y M sistemine gireceksiniz. Oradan güncel Ö B P'nizi sisteme ekletebilirsiniz. Örneğin sizin kayıt olduğunuz Mart, Nisan, Nisan, Mayıs döneminde Ö B P'niz iki idi ama şu an işte, e, bütlerinizi verdiniz, notlarınızı yükselttiniz ve şu an iki buçuk üç ya. Eğitim bilgisi güncelleme ekranında şu an Mernis'ten bilgiyi çek diyerek ya da işte E-Devlet'ten bilgiyi çek, tam olarak bakmadım ona ama bir şey tıkladığınız zaman, eğitim bilgilerini getir dediğiniz zaman o eğitim bilgileri geliyor ve diyelim ki kayıt döneminde iki ortalamanız vardı, şu an iki buçuk ortalamanız var. Puanınız iki buçuk ortalamaya göre hesaplanıyor güncellerseniz. Güncelleme tarihi iki Ağustos'a kadar, iki Ağustos saat dörde kadar şansınız var. Eğer, eğer okulunuzla alakalı, atıyorum diyelim ki stajınız veya herhangi bir bütleriniz vesaire iki Ağustos saat dörtten sonra açıklanacaksa lütfen okulunuza başvurun ve deyin ki bakın ben D G S'ye girdim, bu benim için önemli bir sınav ve puanım ya eksik hesaplanır diyebilirsiniz. Veyahut da aranızda bazı çakal arkadaşlar olduğunu bildiğim için onlara da şöyle bir taktik vereyim. Bazılarınızın finalleri kötü geçti. Mesela Mayıs'taki ortalaması üç ama sonra düşecek ya ikiye, iki buçuğa falan. Hani mesela böyle olan arkadaşlar var. Kötü bir taktik veriyorum şu an ama yapacak bir şey yok. İsteyen arkadaşlar için faydalanabilirler diye söyleyeyim. Düşünüyorsanız ki iki Ağustos'a kadar vereceğiniz bütlerde, finallerde düşecek ya da düştü şu anda. O zaman güncellemeyin. O zamanki hali dursun. Bir şekilde daha fazla puanınız olur. Yani faydalanmak isteyenlere bu bilgileri vermek istedim. Umarım işinize yarar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere tatlış pandalar. Hoşça kalın. Unutmayın, videoyu beğendiyseniz, işinize yaradıysa like atın ki bizim haterlar da kudurmaya devam etsin. Görüşmek üzere.